Oğlum oğlum hadi kalk okula gideceksin.
Of anne, ne okulu ya, ne okulu? Bugün cumartesi, bilmiyor musun? Hafta sonu okul yok, unuttun mu? Bir hafta sonumuz var, onda da güzelce uyuyalım anne ya.
Olsun oğlum, aşağı gel, yemek hazır.
Peki anneciğim, geliyorum az sonra, bekle.
Oo günaydın oğlum, günaydın. Saat kaç oldu oğlum? Kalk artık ya. Çok geç kalkıyorsun.
Ne yapayım baba ya? Hafta sonumuz var, bir cumartesi bir pazar var. Onda da uyuyayım, gözünü seveyim rahat rahat. Zaten haftanın beş günü okula gidiyorum.
Sen de haklısın oğlum. Sen de haklısın.
Eline sağlık anne, yemekler çok güzel olmuş. Neyse anne baba ben gidiyorum. Kız arkadaşımla buluşacağım. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz oğlum.
Tamam oğlum, hadi görüşürüz.
Of, nerede kaldı bu kız ya?
Hoş geldin aşkım.
Hadi aşkım hadi gidelim. Bugün çok işimiz var. Bugün çok, hadi gezeceğiz. Bir hazırlanamadın kaç saattir. Kapıda ağaç oldum ağaç. Hadi seni beklemekten. Hadi bir an önce gidelim.
Tamam aşkım, geliyorum. Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Ben de seni çok seviyorum. Ömrümün sonuna kadar seni seveceğim. Hastalıkta, sağlıkta.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious.
Hadi görüşürüz aşkım.
Tamam aşkım, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hayırdır birader, sen kimsin, önümü falan kesiyorsun?
Ulan Mehmet Ali bana bak. Başak benim. Onu ben seviyorum. Ve o benim olacak, tamam mı? Bunu kafana sok. Kafana sokmazsan seni gebertirim lan. O benim. O benim. O benim.
Ulan ne diyorsun lan sen? Döverim seni lan, döverim. Başak benim ve ona dokunan olursa yakarım lan onu, yakarım.
Ben dokunuyorum lan. Ne olacak?
Ulan eceline mi susadın lan? Gebertirim lan seni, gebertirim. Bir daha Başak'ın adını ağzına alırsan seni gebertirim.
Tamam özür dilerim tamam.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne, hoş bulduk baba.
Nasıl geçti buluşman?
İyi geçti anne, birazcık oturduk, takıldık, kahve içtik işte öyle.
Anladım oğlum, anladım. İnşallah hayırlı olur oğlum. İnşallah sana hayırlı bir eş olur oğlum.
İnşallah be baba, inşallah. Onu çok seviyorum ve onu asla bırakmayı düşünmüyorum. Neyse anne, ben yatmaya gidiyorum, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz anne, kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz oğlum. Kendine dikkat et.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk aşkım, hoş bulduk. Seni çok özledim. Gel gidelim dışarıda birazcık oturalım. Hava çok güzel. Kuşlar uçuyor. Bahar geldi. Hava çok güzel. Hadi gel gidelim.
Tamam aşkım, geliyorum.
Ulan yine mi sen lan? Yine mi sen?
Evet lan yine ben. Beğenemedim mi? Başak benim demedim mi lan sana?
Dikkat et, o levye bir yerine girmesin.
Başak benim demedim mi lan sana? Başak benim demedim mi? Gebertirim lan seni.
Ulan it! Bir daha bizim çevremizde dolaşırsan seni harbiden gebertirim, tamam mı? Gebertirim.
Aa tamam özür dilerim özür dilerim tamam. Aa. Ne olur beni burada bırakma.
Hadi aşkım yürü gidelim ya.
Tamam aşkım.
Hadi görüşürüz gülüm, kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz aşkım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum aşkım. Hadi görüşürüz. Seviyorum ben bu kızı ya. Vallahi seviyorum.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne, hoş bulduk. Çok yoruldum anne ya, çok yoruldum. Yatacağım direkt.
İsmail, senden bir şey isteyeceğim. Senden birini dövmeni istiyorum.
Tabii ki. Kimi dövmemi istiyorsun? Söyle bakayım.
Adı Mehmet Ali. Rozok'ta yaşıyor. Her gün sevgilisini almaya gidiyor. Yolda illa görürsün. Al, fotoğrafı bu. Bu çocuğu öldüresiye dövmeni istiyorum. Öyle bir döv ki akıllansın.
Tamam, o iş bende. Ama parayı peşin alırım.
Tabii ki para hazır. Al parayı.
Sen bu işi oldu say. Onu öyle bir döveceğim ki Burak senin karşına çıkmasını sokağa bile çıkamayacak.
Ulan Mehmet Ali, şimdi göreceksin lan. Şimdi göreceksin.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk aşkım, hoş bulduk. Hadi gel gidelim.
Bu da kim ya? Bu da kim?
Hayırdır birader, sen kimsin?
Vay, demek Mehmet Ali sensin. Sağlam çocukmuşsun. Benim kim olduğumu boş ver. Sana Mustafa abimizin selamı var.
Aa, aa vurma. Aşkım dur, nereye?
Ulan Mehmet Ali, ulan Mehmet Ali, bir daha Mustafa abinin karşısına çıkarsan. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan şerefsiz, kaçma lan, gel buraya. Oğlum, oğlum iyi misin oğlum? Oğlum iyi misin? Oğlum iyi misin?
Durum çok kötü. Durum çok kötü.
Ne oldu doktor bey? Ne oldu? Oğlum nerede? Oğlum nasıl? Bir şey oldu mu?
Beyefendi, üzülerek söylüyorum. Oğlunuz bundan sonra sakat kaldı. Yürüyemeyecek.
Ne? Ulan şerefsiz herif. Ulan şerefsiz herif. Bana bak lan. Senin yüzünden oğlum sakat kaldı lan. Bir daha yürüyemeyecek. Gencecik oğlum senin yüzünden sakat kaldı lan. Dur. Ne olur bir şey yapma bana. Ne olur bir şey yapma. Şerefsiz herif. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim. Ölüyorum. <laughs> Geber lan. Geber. Yardım edin. Yardım edin, kimse yok mu? Aa. Bir isteğin var mı oğlum? Bir isteğin var mı? Hemen gideyim alayım.
Yok baba yok, sağ ol.
Beyefendi, hemen ellerinizi kaldırın. Hemen. Sizi cinayetten dolayı tutukluyorum. Yürüyün benimle. Yürüyün. Karakola gidiyoruz. Yürüyün.
Hayır, hayır, ben tek başıma ne yapacağım Allah'ım? Ben tek başıma ne yapacağım?
Ne oldu anne? Babam nerede?
Babanı tutukladılar oğlum, babanı tutukladılar.
Öldürmüş mü babam o çocuğu? Öldürmüş mü? Keşke öldürmeseydi. Benim için hapse girdi babam. Benim için hapse girdi. Hayır.
Hoş geldin kızım. Bak oğlum kim geldi?
Kim geldi anne? Kim geldi? Babam mı? Hoş geldin aşkım. Hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet Ali. Mehmet Ali, ben senden ayrılmak istiyorum. Sakat biriyle yaşamak istemiyorum.
Peki. Sen de haklısın. Bana bakmak zorunda değilsin. Kendine iyi bak.
Elveda Mehmet Ali. Seni çok seviyorum aşkım.
Seni gerçekten sevmiştim lan. Seni gerçekten sevmiştim. Evet dostlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten beğendiyseniz bir like atıp ve kanalımıza hala abone değilseniz bir abone olun. Sizin sayenizde doksan bin aboneye geçtik. yüz bine çok az kaldı bak. Şuncacık kaldı. on bin abone kaldı. Hala şaka gibi kendime inanamıyorum. Sizin sayenizde, benim verdiğim emekler sayesinde ve sizin de desteğinizle beni buralara kadar getirdiniz. Sizlere çok minnettarım. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi aranızda hala abone olmayan varsa bir abone olsa gerçekten beni çok mutlu eder. Çünkü yüz bine çok az kaldı. Ve her neyse, bu arada açıklamaya Discord linkimizi bıraktım. Discord'da biz videolar çekiyoruz. Yani videoları Discord'da çekiyoruz. Discord'uma hepinizi bekliyorum. Haberiniz olsun. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Öptüm sizleri. Bay bay.